Merhaba arkadaşlar. Clash Royale etkinliği, Ağustos etkinliğinde başkent baskınlar yapacağız. Güzel bir başkent baskını etkinliği olur diyorum. Sonradan bayağı, bayağı bir arkadaş başkent baskını yapmış. Sonradan biz de yapalım bir tanesini. Bugün cumartesi günü olması lazım. Aynen saldıralım. Şöyle ufaktan bir çıtırdan saldırımızı yapalım. Aynen şu köşeden girelim bakalım. Şuraya bir tane elektro attım. Şu arkadan koçbaşı. Temizlikçiler de arkadan gider gitsin şöyle. Haydi alırsın sen burayı. Çok güzel. Şöyle bir tane de balon attım şöyle. Balonla içeriye doğru bayağı bir temizlik falan sürüyor ekibi. Şuradan hızlı bir şekilde temizlik falan. Temizlik ekibi. Çok güzel, orayı da temizlediler. Şuradan bayağı bir yüzde otuzunu falan alsak iyi olacak. Sonradan yüzde otuzunu alsak yeter bize. Aynen. Şimdi arkadaşlar diğer saldırımızı yapalım. yüzde otuz üç falan aldık. üç saldırıda bu köyü alır diye tahmin ediyorum. Şimdi şuradan koçbaşını direkt göndereceğim de duvar kırılır mı? Kırıldı. Çok güzel. Şuradan balonlarımızı saldık arkadaşlar. Bu arada yüzde altmış falan alsak iyi. Şuradan savunmayı çökertmeye çalışıyorum. Haydi bakalım. Şuradan etkinlikler falan baş abi. Savunmayı çökertiriz diye tahmin ediyorum. Tamamdır. Arkadan da koçbaşını şuraya gönderdim. Temizlikçiyi de buraya gönderdim. İki tane balon kaldı. yüzde yetmiş yapsak iyiydi de. Yapamaz mıyız ya? Yaparız diye düşünüyorum bakalım. Şuradan bir tane daha attık. Şuradan bir tane temizlikçi. Sonra bir tane de öfke attım. Sonra hızlı bir şekilde yüzde altmış beş yaptık da. Neyse yüzde altmış sekiz. Bunun bir sonraki saldırıda üç yıldız almamız lazım buradan. üç yıldız almamız lazım. Şimdi son saldırı yapacağız. Üçüncü saldırıda buraya üç yıldız çekmemiz lazım. Çok tedirginli. Bu arada öfkeyi çok güzel yere attım. Yani savunmayı tamamen çökerteceğimiz yere attım öfkeyi. Şöyle şeye de attım. Topçuya falan. Aynen. Şimdi belediye binasını alıyorlar artık. Zaten bir şey kalmadı savunma arkadaşlar. Sonradan e, temizlikçileri salalım. Amacıma ulaştım diyebilirim. Çünkü savunmayı çökerttim. Ondan sonra temizlik kalıyor zaten. Bir şey kalmadı. yüzde yüz başarıya ulaşıldı arkadaşlar. Tamamdır. Güzel bir saldırıydı bu arada.
Şimdi diğer saldırıyı yapacağız. Bakalım ya Allah ya Bismillah diyoruz. Sonradan bu adam köyü güzel. Şimdi nasıl bir saldırı yapabilirim? Sonradan bir tane temizlik ekibini önden gönderelim. Temizlik ekibi, adamın köyü çok güzel. Tam böyle balonla saldırılmalık köy. Ben de balonla saldıracağım köye. <laughs> Yani bu oradan bir yüzde otuz değil de yüzde otuz beş değil de yüzde kırk falan alırız. Çünkü tam balonla saldırılmalık köy arkadaşlar. Çok sıkı köy. Şu anda. Aynen. Şuradan ejderhaya temizlik falan ekibini gönderdim. Hatta şöyle söyleyeyim. yüzde otuz beş otuz üç almayı planlıyordum. yüzde otuz üç aldım. Yani iki saldırı daha yaptık mı buraya üç yıldızımızı çatlatmış oluruz. Anasını satayım, başka nerede benim birlik kaldı? Niye ölmüyor? Neyse ben çıkışımı yapıyorum arkadaşlar. Yaklaşık olarak iki bin başkent altını falan aldım. Sonradan diğer saldırımı da yapıyorum. Ya Allah ya Bismillah diyorum. Sonradan güzel bir giriş yapmayı planlıyorum da. Öfkeyi bu tarafa göndereceğim. Sonradan içeriye dal abi. Sonradan da içeriye dal. Sonra koçbaşılar, temizlikçiler bu tarafa. Tem, aynen. Savunmayı şu anda çökerttim gibi arkadaşlar. Yavaş yavaş. Sonradan aynen savunma çöktü şu anda. Sonraki saldırıda üç yıldız alırız burayı. Tamamdır arkadaşlar. üç yıldızımızı aldık. Bir şey kalmadı. yüzde yetmişini almamız gerekiyordu zaten ikinci saldırıda. Tam isabet. Hatta iki saldırıda yüzde yüz alabiliriz. Çünkü sonra bir hava savunması kaldı. O hava savunmalarını telef edebilseydik eğer, doğru bir şekilde yönlendirebilseydik yüzde seksen dördünü aldık. Hatta gerekenden çok daha fazlasını aldık diyebilirim. Söyleyebilirim yani. Neyse ben çıkış yapacağım. üç bin altı yüz başkent altını aldık. Gerekenden çok daha fazlasını aldık. Şimdi buradan üç, üç yıldız alıp çıkışımı yapacağım. Şimdi şuradan bir zaten bir şey kalmadı. Sonradan iki tane hava savunması kaldı. Buradan temizlik ekibini gönderiyorum. Sonradan koçbaşılarını gönder. Buradan temizlik ekibini gönder. Buradan temizlik ekibi artık bitti. Yani üç saldırıda değil de iki saldırıda da yüzde yüz alabilirdik de. Bizim birazcık salaklığımıza geldi. Neyse şuradan bir yaklaşık olarak on bir, on iki, on bir buçuk bin başkent altını falan aldık. Öyle. Bugünkü başkent saldırılarımız bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.